Ne yaptığın önemli değil. İstemiyorum, zorlama.
İki dünya arasındayım, birine sığamıyorum. İçimde bir his var, son günlerimiş gibi. İnsan ölmeye mecburdur, ne neşe kaldı mutluluk. Kalan tek şey ise gözlerdeki yorgunluk. İki dünya arasındayım, birine sığamıyorum. İçimde bir his var, son günlerimiş gibi. İnsan ölmeye mecburdur, ne neşe kaldı mutluluk. Kalan tek şey ise gözlerdeki yorgunluk. Keşke böyle olmasaydı bizim sonumuz. Hani gitmek yoktu, yalanlarla son bulduk. Sözüm söz, seni unutacağım. Bütün bahanelerin sağ olsun. Her gece seni öperek uyuyordum. Belki rüyama gelirsin diye yaşıyordum. Sanırım tekrar aşık oluyorum, ama senin ihanetinle. Ben seni incitmemek için hep kapandım. Seni seveni o sessizlikte bıraktım. Nasıl bırakırım diye veda bile etmedim. Sana yanlış yapmadım diye beni mahvettin. Ölmek yazar kitabımda, ayrılmak asla. Sen benden ayrıldın ama ben asla ayrılmadım ki ben senden asla. Seni bırakıyorum ihanetinle baş başa.